Selamünaleyküm arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Değerli arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız arkadaşlarım, elhamdülillah iyiyik, iyi diyelim, iyi olalım arkadaşlarım. Şöyle ben bir dolma yapacağım. Biber dolması arkadaşlar. Soğanlarımı, sarımsaklarımı soya durayım şöyle. Hazırlayayım malzemesini. Ondan sonra pakırıma da doldurayım. Hazır olsun. Şu çoluk çocuk paramı gidiyor. Sizler ne, ne yaptınız? Sizler nasılsınız? Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl? İyi mi? İnşallah iyidir. Vallahi bizler de iyiyiz arkadaşlar. Şöyle sarımsağımı da soyayım. Şuna böyle pürüyle getirmiş. Halil'e bir sarımsak getirdi dedim. Pürüyle almış gelmiş. Çocuğun yaptığı iş öyle olur. Çocuğa yumuş buyurursan arkasından da kendin gideceğim. Şöyle ayıtlayayım. Azıcık şu meysaya götüreyim arkadaşlar. Doldurayım. Azıcık kendimize koyalım. Ne öreceğim? Buradan da sağ olun. Allah razı olsun. Geçmiş olsun diyenler var arkadaşlar. Sağ olun. Allah razı olsun. Hepinize buradan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizden sağ olun. Ee, yağ aldı arkadaşlar. Kantrot yağ mıymış neyse. Ee, eczaneden aldık. Onu çalıyor. Her gün çalıyor. Onu her zaman çalıyor arkadaşlar. Ee, sağlık ocağına götürüyorduk. Onda orada doktor da demiş. Kendin evinde kremini, pansumanını yapabilin deyin. Sarma demiş. Kendin de demiş evinde pansumanını yap demiş. Biz her zaman eşi taksiyle çıkar diyordu. Yaptırıp geliyordu. Onda doktor kendi deyince evinde demiş kendin kremini çal demiş.
Hı hı.
Öyle.
Şu depo kaçıyor.
Ha. Ha, ben de şöyle hazırlayayım. Şöyle. Ama bir de elim kaşındı. Sarımsağımı da doğrayayım ufak ufak.
Sabaha düşün, akşamı düşün, öğleni düşün arkadaşlar. Vallahi sabah kahvaltıda başlar. Ne pişirelim, ne yapalım, ne kurtaralım. Çayla da mesela bazen o sanıyor yemek pişire pişire. O sanıyor bazen arkadaşlar. Kahvaltı gibi yapıyor. Kahvaltı gibi de yaptım insanın karnı doymuyor. Ben kahvaltı işinden pek sevmiyorum. Yağlı yavan patates, pakla, pilav pişecek. Yemeğini yiyeceğim arkadaşlarım. Şöyle. Pirincimi yıkayacağım. Ben pirinçliği çok seviyorum arkadaşlar. Şeyliği sevmiyorum ben. Çorbalığı sevmiyorum. Ben pirinçliği pek severim. E, çorba bulayınca da pirinçliği çok severim arkadaşlar. Şeyi pek sevmiyorum ben. Çorbalığı sevmiyorum. Şöyle hazırlayayım içini dışını. Dün Rümeysa'nın orada işte arkadaşlar şey yaptıydık. Köfte. Anne dedi robotunu bir getir dedi Rümeysa. Ben de getireyim dedim. Neyse ilettik robotu arkadaşlar. Ee, Rümeysa dedi ki götürürsen dedi götürdü. Götürmesen bak benim olur dedi. Ona annem aldıydı arkadaşlar. Ev hediyesi. Ev hediyesi verilir mi? Size gelen hediyeyi siz başkasına verir misiniz? Size ben bir soru sorayım arkadaşlar. İki kendini bilmedik dengesiz çıkmış ora. İzleyicimin biri yazmış biliyor musun? İşte Rümeysa'ya robot alın. İşte elinde olan ben çıkıp da ben Rümeysa tamamdır. Ben Rümeysa'ya çıkıp da bana robot alın Rümeysa'ya demedim. Bir şey demedim. Ha benim içimde bir kötülük olsaydı geçen bir arkadaşım biri şey yazmış ora. Ee, İ B A N'ını gönder sana para göndereyim çocuğa diyeyim. Benim içimde bir şeylik olsaydı ben I B A N'ımı oraya yazardım. İsminin altına yazardım. Şu I B A N'ım diye. Şuna parayı gönder diyeyim. Ondan sonra ben onun karşılığına ne yazdım biliyor musun? Bana göndereceksin git de camilere gönder. Kur'an kurslarına verdiğim. Benim içimde bir kötülük olsaydı, benim içimde bir kötülük olsaydı, şey olsaydı, mesela ben o yorumun altına yazardım benim I B A N'ım şu diyeyim. Bir de benim çocuğum sizden robot istemedi, bir şey itmedi, yapmadı, iyile. Evet arkadaşlar şöyle içimi de yapayım.
Şuna çorba bulayacağım. Şuradan da içimi yapayım. Dolmamı da şöyle düdüklüme koydum. Yağ da bitmiş. Şuna çekilse iyi olur. Buna çekeceğim arkadaşlar. Yağla çekeyim. Bu da zeytinyağı. Hısımlarım getirdiydi arkadaşlar. Sağ olsun. Buradan onlara teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Şöyle de şeyime çekeyim de iyi olur bundan. Hakiki zeytinyağı arkadaşlar. Bunu yerine koyalım. Şura. Tamam işte. Salçamı da yapayım. Bu da kendi el yapım salçası arkadaşlar. Gördünüz mü bak taş gibi. Ne bir düşer ne bir bir şey der. Nasıl yağlı. Pek yağlı arkadaşlar. Azıcık bak. Gördünüz mü yağı? Ya kıpkırmızı. Ha. Ondan sonra şöyle şey diyeyim, özeyim, tuzunu atayım. Tuzluğunu da yıkadım da. Şuradan tuzu alıvereyim. Abo. Ah. Şöyle. Çorba bulayacağım. Ceyranlarımız da gitti. Daha mutfak çekilecek duruyor. Ceyranlar gitti. Ne bileyim niye gittiyse. Şöyle çık daha koyayım da yağ tel olmasın. Tuzunu. Şişsi iyi herhalde ya. Buna bir çocuk daha koyayım da. Üstünü bastırsın. Evet. Şöyle bir de tabak koyayım ben ona. Üstüne bu olmaz. Buna ne koyacağız? Ne koyacağız? Ne koyacağız? Ona bir şey de herhal olmaz ona. Anca şöyle tas koyacağım. Dağılmasın deyin. Anca bu olur. Sobam yanacak. Aman ceyran da yok orada. Neyle bulayacağım? Ya. Evet arkadaşlar, eşim de şöyle sobayı yaka dursun. Ben de dolmanın içini hazırladım. Ondan sonra şeylerini hazırladım. Sobayı yaksın, üstüne koyalım. Ben şöyle bir de pirincimi yıkayayım. Şöyle mercimeğimi ayıtlayayım. Mercimekte de zorla arpa var. Hı.
Olmazsa olmazlarımdan mercimek. Mercimeği severim. Turşuyla, kuru soğanla kırıp yiyeceğim.
Neyi?
Mercimeği.
Mercimek kırılır mı?
Ya soğanla diyorum ha. Kuru soğanı kırıp yiyeceğim diyorum. Mercimek kırılır da yenir mi?
Ben de sana soruyorum.
Ben de diyorum ki soğanı dedim. Hı, şöyle hepsini bir yıkayacağım bunları. Evet şöyle temizleyelim. Dolmamız, yemeğimiz de hazır olsun. Öbür odaya da kömürle odun atalım da bir daha da çıkmasın ateş varsa.
Ne kömür tutar mı?
Ne? Odun atacağım altına ya. O yüzden dedim. Hı. Bu yeterli arkadaşlar. Şöyle bu yeterli. Bu tamam. Ondan şöyle de bir de kırmızı üstüne. Aman kız bu da pek deliymiş. Şöyle bir dakika. Neyse bari. Nasipten geçecek de. Şöyle yıkayayım ben bunları bir. Mercimek. Ondan sonra şey attım. Kırmızı mercimek attım içine arkadaşlar. Ben severim öyle. Şöyle yıkayayım. Oo, çeşmede vallahi buz gibi. Şöyle bulaşıklarımı da bir yana biriktireyim. Şurada yumurta. Şöyle bulaşıkları da biriktireyim de. Dolabı da açmışsın da diyorum ki niye ötmüyor dolap diyorum da. Ceyran yok. Ben de dolap ört, ötmüyor diyor. Şurada süzme yoğurdum arkadaşlarım. Bunu hep dökeceğim. Anca süzme yoğurtu da ben nasıl severim. Ekmeğe düründüğümü pek severim arkadaşlar süzme yoğurdu.
Yuka ekmeği dürüneceğim. Bir de yeşil soğan. Arkadaşlar. Öyle pek severim. Hı. Tamam. Bu işte tamam. Sobam yanıyor. Ben bir şunu koyayım arkadaşlar. Bu bitsin. Heh. Heh. Boşa yanmasın. Öyle. Şöyle özeyim bunu da ben bir iyice nazım bir. Yok o zaman da onu ne kadar. Şimdi de koymuşuz. Aa, tası bulamadım. Neyse şundan bulayım. Onu yaptım. Yumurta yaptım arkadaşlar. Bunu sonra koyalım bitsin. Yemeğimiz de hazır olsun. Ne? Bunu da tabanın üstüne koyacağım. Bu da orada pişsin.
Heh. Ha, gelmedi mi elektrikler ya?
Elektrik mi? Gelmez. İyi boşalttın mıydın sen?
Bura ne?
Ee, he?
Makineye mi? Ha?
O zaman şu şeylerimizi oraya koyuyor.
Dedim ya elektrik gidince makineyi boşalttım banyoya geldim diye.
He. O zaman şunlarımızı koy da ortada kalabalığı kalsın. Şunlarımızı nem koy. Şöyle sobam da yanıyor arkadaşlar, sizlere göstereyim. Daha makinemiz de ortada. Elektrik gidince kaldı. Şöyle sobam da yanıyor. Ondan sonra buraya yemeğimi koydum. Pişsin. Çorbamı, pakırımızı getirelim abi.
Hı?
Şu pakırı getir şurada pişsin. Pakırımı da buraya koyayım arkadaşlar. Burada bulayım. Ha, getir yavrum. Aha, tamam. Boşa niye tüpü yakalım? Sobamız yanıyor.
Bak orada durmuyor, buraya getirdim burada dur.
Süpürgemizi kaldır da gayrı yemeğe yiyince gidelim, çektirelim.
O zaman da elektrik gelirse.
Gelirse gelmezse ne yapayım canım? Kadere kısmet. Ne yapayım?
Şöyle arkadaşlar beş tane sini aldım. Sinimi de sizlere şöyle göstereyim. Aman dur dur gelme dur. Dur dur dur. Hah, durun arkadaşlar beş dakika müsaade edin. Şöyle. Bak şöyle beş tane sini aldım. Altıydı. Birini Mesuli'ye verdim. Üç burada. İkisi de bunun altına koydum arkadaşlar. Bir de Rümeysa'ya aldım. Böyle. Ondan sonra birini <clears throat> Mesuli'ye verdim. Bir de Rümeysa'ya aldım. Altı, yedi tane aldıydım arkadaşlar. Birer tane verdim. Sizlere dedim birer sini alacağım dedim. Beş kendime dedim. Birer de sizlere alacağım dedim arkadaşlar. Birer tane sinirlerini aldım, verdim. Ondan sonra inşallah yaza doğru da Rümeysa'ya şöyle bir robot alacağım. Ondan sonra şu da zaten kendi kahvaltılık sinim arkadaşlar. Şu kahvaltılık sinim küçük. Evet arkadaşlar şöyle çorbamı karıştırıyorum kesilmesin diye. Yumurta ettim, un ettim de yine de olsun şöyle kesilmesin. Karıştırayım sobamın dibinde. Bir yandan da yandım sıcak. Öf, tüpe koymaya da kıyamadım arkadaşlar. Hem dolmam bitsin, hem çorbam bitsin, yemeğim bitsin. Bunların ağızlarını örteceğim arkadaşlar. Şöyle bir şeysin. Ağızlarını da örtelim. Yemeğim attım attım, odunu attım.
Odun ataydın attın mı?
Hı, şunu kullanıyorum arkadaşlar çızmasın diye. Değil mi? Ha, kesilmesin, çorbam iyi olsun. Ne öğreteceksin yine çek. Vuruldu saclar, birikti aclar.
Ben zaten iki öğün yiyorum günde.
Biz de öyle.
Bir sabah bir akşam.
Biz de öyle arkadaşlar. Öğlen yemeğe yemezdik. Biz sabah, sabah zaten saat onda kahvaltının başında oluyor. on bir on ikiye kadar kahvaltının başında oturuyor, süzülüyor. Ondan sonra da bir de akşam konuyor arkadaşlar saat beşte yiyor. Ondan sonra bir daha da yok. Buradan da Tahir Yıldız var arkadaşlar. O bana yorum yapardı her zaman. Buradan da kaza yapmışlar. Eşim vefat etmiş arkadaşlar. Buradan da Allah rahmet eylesin. Başı sağ olsun Tahir abimin. Ona da Tarık mı kız?
Tarık.
Vallahi ben ne bileyim ben.
Benim okul arkadaşım olur.
Evet.
Ee, çocukluk arkadaşım, okul arkadaşım. İstanbul'da orada oturuyor, orada çalışıyordu arkadaşlar. Trafik kazası geçirmişler. Eşi vefat etmiş. Benim yaşlarımdaydı ikisi de.
Ee, her zaman yorum yapardı arkadaşlar benim kanalıma. Buradan da Allah rahmet eylesin.
Yorumdan da ziyade işte dediğim gibi benim çocukluktan beri arkadaşım.
Mekanı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Evet.
Kendisi de yaralıymış. Hem kendisine başsağlığı diyorum hem de geçmiş olsun diyorum arkadaşlar.
Ee, buradan da geçmiş olsun.
Vallahi ne bileyim insanın okul arkadaşı böyle bir şeye düştü mü?
Ya bir de genç biliyor musun? Koca olsa yine şitmem de ne bileyim. Kocaya da acın arkadaşlar da. Genç. Gence daha bir acın yazık ne bileyim ben. Efo dayının şeysi olur arkadaşlar. Bacısı olur. Kız kardeşi olur. Ondan sonra buradan da Efo dayıma yine gideceğim evine arkadaşlar. Baş sağlığına eşimle giderik. Yine başından bir geçer gelirik şiderik. Ondan sonra eşimle gideceğim arkadaşlar Efo dayıma. Buradan da onun başı da sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Allah'ım çoluğuna, çocuğuna, eşine sabırlar versin kurban olduğum Allah'ım şöyle. Değil mi Tahir abim her zaman bana yorum yapardı. Allah razı olsun. Pişmiş mi şey dolma?
<clears throat> Vallahi hiç bakmadım ki.
Pişmiş herhalde, şey getir, kayısıyı getir de koyalım. Çorba koyalım taslarımıza. Şuradan bir de şey getir.
Ne?
Ee, orada kayısı koy.
Tamam. Koysam yeter, ben içmem zaten.
Niye kayısı da mı içiyoruz?
Ben erik bir de şey seviyorum. Vişne.
Şimdi
<clears throat> Şurada bir şey alayım da.
şundan koyayım mı sana?
Hı hı, ondan içerim.
De. Ayaklı sinimizi getir.
Tamam.
Hı.
Hı.
Hı. Şunu koy. Şöyle. Dolmamız da iyi pişmiş arkadaşlar. Şu şeyi
Seni
E, sen bir al gel o zaman da.
Si.
Sen yemeği ısıtmıyor mu?
Yok.
Niye?
Elhamdülillah. Ama vay. Vay anam vay. Getir bakalım. İyi gelir de. Kaşığımızı da ver yavrum. Şurada pırasa arkadaşlar şeye gömdüydüm. Kumun altına. Oradan çıkarttım. O da nasıl bembeyaz olmuş. Hı. Ben var olun.
Çatal bulmama gerek var mı?
Çatal mı?
He.
Bir yine de bir bakalım. Bu da kayısı kabart dedim arkadaşlar geçen. Ondan sonra o da çok güzel olmuş. Şu çiğ vardı ya.
Ne?
Meyve, meyve suyu.
He?
O da bir için. Çok güzel oldu bak. Hiç erime, şey etme yok. Bayat ekmekler yok muydu?
Vardı.
Bir bana bayat ekmeği ver.
Bilmiyorum.
Ben da şu
Burada yok mu fazla? Şöyle dur koy.
Tuzunu da koy, gel yanıma. Sularını da suyunu getir, bardağını getir, otur. Şöyle ben bir dolma alayım şunu arkadaşlar. Şöyle. Hı hı. İçini açayım da soğusun bari. Su dökül hanım, benim, benim ciğerim yandı. Vallahi nasıl içim yanıyor.
Çocuğu dinlediniz mi?
Bitiyorum.
Ben otur ben bakayım.
O ses neydi?
Ne? Dışarıdan geliyor.
Var.
Hı.
Hı.
Ekmek atsın ben Var mı?
Var ya. Hı hı. Şimdi ben dolmanın işini yer, biberleri kalır.
Mesela uyanmadan ye. Uyanırsa rahat girmez.
Marul vereyim.
Hı hı.
Pırasa.
Pırasayla mı yemem onu?
Yerim de aklım estiği zaman yerim. Canım isterse.
Yarısını yok edemem.
Hı?
Aklım esmezse yine
Hı. Seninki? Hı. Bu da babamın.
Koy yana.
Hı, şunu çekeyim babam.
Döktüm.
Ay anam ay. Vereyim de pırasayı bari. Ha, şunu bari ye.
Yani.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük de böyle bir video olsun. İnşallah yarınki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun.
Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşürüz inşallah.
Evet arkadaşlar, şöyle indirdim sobamdan. Oh, bir de buhar oldu. Şöyle de çorbamız hazır.
Şey yok, elektrikler yok da.
Yemeğimiz hazır ama elektrik yok arkadaşlar. Bakın karanlık çıkıyor. Bunu da yeni indirdim. Kapağını da açtım arkadaşlar soğusun diye. Ondan sonra çorbamız da pişti. Ama elektrik bekliyor arkadaşlar. Gelirse yok ekmeğe bak hele. Gelirse yiyecek, gelmezse oturup bakacak. Bilmiyorum nasıl olacak.
Yeter mi? Yetmez.